Ve bu dünyaya geldiğimizden sonra aklımız başımıza ermeye başladığında, yani artık kendimizi idare edecek malik duruma düşmeye başladığımızda ondan sonra bir karar vermemiz gerekiyor. Yani Tanrı'dan tarafa bir karar verirsek, yani İsa'yı tanımaya başlarsak ve İsa'yı tanırsak biz ölü ruhumuz dirilmiş olacak. Evet, ölü ruhumuz dirilecek. Ve daha sonra biz vaftiz olup doğacağız. Bu kadar. Bu yüzden de İsa diyor ki yaşam ve diriliş benim. Bakın, diriliş ve yaşam benim. Ya şimdi İsa diyor ki canımı almak, vermek, onu tekrar geri almak benim ihtiyarımda. Azerbaycan dilinde öyle, Türkçe'de de benim yetkimdedir diyor. O yüzden de bizler yani İsa'nın sözlerine çok dikkat etmeliyiz ki dirilişin ne demek olduğunu anlayalım. Çünkü İsa insanlara dirilme imkanı verdi. Ve bunu yapmak, yani bunun da nasıl olacağını ancak ve ancak kendisi bunu yaşayarak bize gösterdi. Aynı şeyi biz de yaşamamız için. Yani biz ölmeden dirilemeyiz arkadaşlar. Önce ölmemiz gerekiyor. Peki nerede? O ölü bedenimizi vaftiz olurken suyun içinde öldürmemiz gerekiyor. Ve onu suyun içinde öldürdükten sonra yeniden doğmamız, yani tekrar yeniden dirilmemiz gerekiyor. İşte o zaman İsa'nın Petrus'a söylemiş olduğu şu söz ne kadar yerinde ve ne anlatıyor bize bu söz? Diyor ki senin adın Petrus, bundan sonra kaya, yani Kefas kaya demek diyor. Ve kaya olacak diyor ve kiliseyi senin üzerinde kuracağım diyor. Ölüler diyarının kapıları ona dayanamayacak diyor. Dikkat edin. Yani burada söylemek istediği şey, kilise bir adamı, yani normal, yani imanlı olmayan bir insanı ne yapacak? Diriltecek. Bunu söylüyor. Bu aslında İsa'nın orada Petrus'a söylediği şey bu. Yani kiliselerin yapmış olduğu hizmet insanları diriltmektir. Kiliselerin yapmış olduğu hizmet insanları <coughs> yeniden yaşama kavuşturmaktır. Kiliselerin yapmış olduğu hizmet ölü olanları tekrar ebedi hayata getirmektir. Bu yüzden de bunun adına diriliş deniliyor. İşte bu dirilme İsa'da gördük ve yaşadık. Diyor ki 1. Korintliler 5:15'te Mesih herkes için öldü. Herkes için ölüp dirilen Mesih için yaşasın. Yani Mesih herkes için öldüğüne göre biz de dirilişi aldıktan sonra biz de Mesih için yaşamalıyız. Mesih için yaşamalıyız. Çünkü o dirilişi o verdi bize. Yani ebedi hayatı, sonsuz yaşamı o veriyor. Sonsuz yaşamı o verdiğine göre biz ne yapacağız? Artık dirilmeyi ne olduğunu anlayacağız. İsa dirildi diyoruz. Yani bugün Paskalya, evet ne diyoruz? Diyoruz ki diriliş bayramı. İsa dirildi, İsa yaşıyor. Hakikaten yaşıyor. Ya sen de yaşıyorsun. İsa zaten senin için dirildi ve senin nasıl dirilmen gerektiğini göstermek için bunu yaptı. Evet, çarmıhta öldü. Sen de suyun içinde öleceksin. İsa çarmıhta öldü ama sen kabul ettiğinde İsa'yı sen de suyun içinde öleceksin. Ve oradan yeni bir kişi çıkacak. Yani diriliş, orada dirilip yeniden çıkacaksın. Ve işte o zaman ne olacak? İsa dirildi, hakikatten yaşıyor. Evet, sen de, bütün imanlılar, her biriniz hakikatten yaşıyorsunuz. Amin. Evet, çünkü siz her biriniz dirildiniz. Her biriniz ölüydünüz ve ölü bedenleriniz dirildi. Bakın <coughs> bunu size nasıl anlatıyor Tanrı. Diyor ki 44. ayetten itibaren okuyorum. 1. Korintliler 15. bölüm 44'ten itibaren okuyorum. Diyor ki <coughs> önce ruhsal değil doğal olan geldi. Ruhsal olan sonra geldi. Pardon 44'ten başlayacaktım, yanlış oldu. Doğal beden olarak gömülür, ruhsal beden olarak diriltilir. Doğal beden olduğu gibi ruhsal beden de vardır. Nitekim şöyle yazılmıştır.